Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İz Bırakanlar ailesi ve değerli kardeşlerimizle beraber rekabet maçındayız. Bu artık bu haftanın son rekabet maçı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta artık klan maçları videolarına başlıyoruz. Klanımıza yeni gelen kardeşlerimizle beraber atacağız bu maçı. Hani tam olarak bizim e, eskilerin pek oynama tarzını kestiremediler. Yanımızda abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Onlara da buradan hoş geldiniz diyelim.
Traktör gelmiş.
Kısa gittim.
Gitme.
Ay kısa.
Yakın geldi. Yakın.
Helal. A-side bir. Dikkatli gir. Rampa. Helal. Helal Olympus.
Mid.
Gösterme artık.
Göstermeyin.
Helal.
Yok yok. Güzel.
Vitória do Bu kadar basit. Yeni gelenlere maşallah var ya. Bakalım göreceğiz inşallah.
Karşıdakiler de bizde.
B iki.
Belki evet. Benden.
Lan! Oğlum bunlar ne? La bizimkinden gelmiş karşıya gene ya.
Aynen.
Ya siz şaka mısınız ya? Adam yakın. Arkadaşlar kesinlikle herhangi bir işbirliği falan yok, yanlış anlamayın.
Ee, site var bir tane. Bakıyor uzuna.
Mid yakın.
Şu var.
Mid adam.
Rekabet maçı atıyoruz dedik. Bizimkinden geldi karşıya. Yok, yok, yok böyle bir şey.
B çevirelim oyunu bence. Gelin.
Döndürün abi be. Trak arkası yapma. A side. A side bir, trak arkası bir.
Pardon abi.
O zaman B, B bir. Shift gel. Side side.
Adam en arkası. E, mavi yeşil. Gel.
City bir. Hadi be.
Helal abi, benim hatamda.
Helal.
Yedi.
Mid iki. Birisi B.
Şöyle.
Helal.
Kısa yakın bomba yedi.
Kısa dikkat et. Ses var kısada.
L'yi sisledim abi. Elektrik direği var galiba.
Fıçı.
Kısa da gelmiş, altına da gelmiş. Kısa var, mid var. Şuraya bir şey smoke atın düzgünce.
Kısa iki, kısa iki.
Kısa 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 iki.
yirmi canım kaldı.
Helal. Kısa bir.
L.
Canım var.
Birisi kalsın uzunda. L L L.
B gelmiş.
Helalsin be.
Helal.
Vitória do Gládio.
Helal abi. Aa şöyle ya. Takım canlansın biraz. Şu Bora on iki bir oynayayım ben ya. Bora'ya yeni buff geldi. Kısa yakın.
Traktör arkası var.
Kısa açıldı. Döndü geriye. Helal.
Traktör ön ölü.
Seri geç artık abi. Seri geç.
Arka bende.
Canı low. Canı low. Hiç gösterme.
Biri midde.
Kısa
Uzun gitti.
Bomba plantada.
kısa.
Uzun bakan var güzel.
Açıktım.
Gösterme abi. Açılma.
Açıktım bomba.
Geldi. Ninja tarafı. Ninja geldi. Yanında. A-side.
Çözüyor.
Helal.
Helal.
Vitória do Gládio.
Abi taarruz döndüm.
Direkt kısa, kısa koş, koşmam lazım.
Kısaya bomba bekletiyorum.
Helal.
Attım kısaya. yedi abi kısalar orada. Helal.
Mehmet abi kısa basıyor. Basın.
Adam şeyde. Trafoda. Trafo. Trafo. Çabuk vur şuna.
Smoke at, smoke, smoke.
L'ye bir, bir smoke atın beyler.
Öldü A bir.
Gir abi seri gir.
Smoke'umuz yok mu?
L dikkat. L dikkat. Mid City.
İki canı.
Ben traktör arkası kaldım.
Açılma.
Kısa.
Bir kısa bir tane L.
Kısa açıldı.
Bomba plantada.
L'de adam. Helal.
Helalsiniz be.
Vitória do Gládio.
Nerede be?
Allah abi.
B bir geçti, ikinci yok.
Kısa yakın yedi, kısa yakın.
B bir aynı.
Helal.
B iki.
B sal tamam, B geç.
Üç abi.
Kısa çitledi.
Aa, A site beni vurdu ya. Bir A site var.
Dal dal dal.
Helal.
Ş şey, e, Nijer, Nijer. City.
İki var.
City
Bir tane short var.
Bir.
işte işte. Side geldi. Side geldi side.
İki kısa. L.
Pardon abi ya.
Sıkıntı yok. Hadi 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 devam.
Elim ayağım dolaşıyor.
Sebep?
Sabahtan oynayamıyordum.
Abi.
Mehmet abi geldi. Adam vurmaya başladım. Ayrı bir gazı varmış buranın. Gördüm. Helal be sana.
Reis oynuyor ya.
Ramazan abi kaldı.
B P iki binle berabere kaldım.
Vurdun mu ona?
Bomba plantada.
Aynen. <laughs>
Tamam.
Ay helal.
Helal.
Ramazan abi yap.
Eyvallah.
Vitória do Gládio.
Helalsin abi.
Tamam.
Ni deli deli. Ni deli deli geldi. <coughs> Hadi siz, siz vurun, ben bu maç. Bir bomba yine.
B biri gördüm.
Ayağından yaralı.
Yaralı.
Uzun yedi öldü.
Kısa yakın,
On var.
Atmışlar onu.
Smoke, smoke atsanıza.
kısa yakın. B'nin içine kaçtım abi.
Ya gene City pusuyor bunlar ya.
Bir tane kısa açıldı.
L var, L var.
Ay.
Beyler şu smoke'ları artık bir
Gitti.
O.
düzeltin ya.
Bir tane daha.
Mid mid. İkisi de.
Nerede?
O da orada,
O da mid, o da mid, o da
Mid mid mid.
o da orada,
mid.
Çabuk geç.
o da orada.
on canım var.
Geç A'ya geç.
Çabuk A geç.
Tutamadım ki.
Tamam sen kal sen kal.
Alacağım ben, uzun gidiyor.
Kısa gelecek.
Tamam.
Kısa geldi.
Bomba plantada.
Helal be.
Helalsin abi.
Eyvallah.
Helal.
Vitória do Gládio.
Bir geçti smoke.
Yaralı gene benden gene çok yedi.
Canım yirmi.
Uzun yemedi.
Kısa yedi iki bomba yedi kısa yakın. Evet.
Kısa basın.
Bir tane daha var abi kısa bir tane.
Ninja ninja ninja. İyi deli deli bayağı.
Bit bir ölü, bit bir ölü.
Yakın.
Ninja. Ya lan.
Gel Ramazan abi gel.
<laughs> Geldi geldi.
Ramazan abi yakın.
Oh geldi. Ramazan abi yakın diyor. Short bak. Dikkat et short'a.
Kısa dikkat et gelecek. Kısa bak.
Short, short dikkat et.
Gelsin. Kısa geldi öldü.
Ses verdi. Aa, uyanık. Le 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 le.
A L L L L L.
Rampa.
Geldi.
Oy!
Yapma.
Yapma be.
Vitória do Zula.
Yalan yalanlarını yiyeyim senin.
Ya, yalanlarına. Neyse geçmiş olsun.
Yalana gel.
O neydi abi ya?
Yalanlara bak ya.
Abi uzun seri çıkıyor. Bomba atar mısın?
B boş.
B boş.
Hadi. Allah
B bir geçti.
B bir geçti yaralı.
Yaralı benden de yedi. Sen de yedi canı low. Beyler çevirin.
Başka B yok.
Mit mit mit. B boş mit. Kapıda.
Çevir çevir çevir.
Evet gel.
Dönün ben bakın mid.
Beyler bak B'nin canı bir.
Bir geçti vurdum onu.
Beyler gelin yardıma. Ben de tünel
Geldim at.
Beyler adama yardım.
basacağım. Tünel basıyorum.
Bekle şiş bas. Birisi gitsin midden.
Bit bir, bit bir.
Kısa geldi.
Şiş, artık şiş bas.
Tamam geri geç.
Var gerek yok.
Girdim ben B'ye.
Kırık kırık helal.
Kırık öldü.
B'deyiz beyler. Gösterme kapı var.
Kapı yakın öldü. Kırık atladı.
Açık kuruyorum.
Uzak kalmışsınız.
Tamam.
Bir dakika dur be. Ya mid ya da duvar dibinde bu.
Bomba plantada.
Kırık dikkat, dikkat et. Bu orada bir yerde pusuyor. Şefren de bakın da tünele.
Polemik. Sessiz sessiz geliyor bu şu anda, haberiniz olsun.
Kim la bu yılan? Tünel
Gel.
Aa tünel tünel.
tünel tünel.
Gel.
Helal.
Helal.
Helal be.
Vitória do Gládio.
Kim la o yılan? O, bak bak onu tanımıyorum.
Tanıyorum onu.
Kim o?
Yeni geldi. O da bizimle beraber geldi.
Golemit.
Evet. Evet.
Ben A geçebilir miyim?
Uzundayım.
Kısa.
B'deyim.
Fıçıdan uzun aldım.
Neyse ben bakalım.
Kısa Xbox bende.
Mitraş diyor.
Mid var.
Uzun da abi.
Kısa yedi, kısa yedi.
Kısa geçti bir tane.
Helal, helal. Bomba geliyor.
Bomba yemedi.
L'ye atladım.
Uzun rushlıyor.
B'yi saldım.
Uzun geldi ya. Sert girdi.
Geçti bir tane.
Gördüm. Abi bir fıçı bir asay.
Bir dakika.
Helal.
Helal be.
Bomba
At T K'nı.
Helal be.
plantada.
Helal be.
Atamadım.
T K be!
Helalsin abi.
T K mısın be?
<laughs> Lan bomba çözün.
<laughs> Heyecanlandın abi dur.
Aldım aldım ben.
Lan oğlum bombayı unuttum lan.
Helal abi, eline sağlık.
Bomba desarmada. Vitória do Gládio.
Eyvallah sizin de. Arkadaş oynamıyorum
Oyunu ya.
Abi saldım abi.
oynamıyorum diyeyim. Ben bu oyunu bırakmadan önce bir iki üç ay eskiden dört maç atıyorsak en az üçün, üç, üçünde T K vardı.
Abi B'ye basabilirler. İki tane mid koştu.
Ondan biraz kısa gelecek.
Bit öldü.
Helal. Xbox dikkat et.
İki kısa. Daha geçmedi kısa başından.
Yalanını yiyeyim, kısa geliyor.
B bıraktım.
Canaz. Olympus sende o. Uzun helal la. Helal lan Batuhan.
Traktör arkası traktör.
Trak helal.
Helal.
Traktör arkası var mı?
Kısa kısa.
Öldü, kısa kısa dikkat et. Kimdi o koşan?
Abi bir tane daha olması lazım ya.
Benim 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 benim.
Uzun var uzun.
Bitti.
Aynen bir tane daha olması lazım.
B.
O adam sinip. Kesin.
Canı low.
Bak şu. Ay. Uzun gelsin gösterme.
Adamım bende.
Yalnız B boş ha.
Kısa başı.
Burası bende abi, sen git.
Canaz onu ben bayağı vurdum. Şey var ya şu. Ne roman.
Zorlama.
Ne, nekro, nekromana vurdum ben.
Bence de ya.
Kal öyle kal öyle.
Batuhan duvar dibi dikkat et.
A geçiyor.
Ya. Oyunun kastığı yere baksana.
İkisinin de canı az. Öbürünün canı bayağı az. Birisi şorttadır bundan. Ya da Ninja'da.
Bomba plantada.
A geleceğini biliyor zaten.
Bir mit gibi ama.
Bana A'ya çok hızlı oyna.
Evet. Ay.
Gel.
Vitória do
Kestiği yere bak şunun ya.
Canlara bak.
Zula.
on dokuza on.
dokuz on. Ne?
İşsiz ya. Eee. Hadi böyle şu maçı, ma maçı bitirelim gari.
Bakan bile yok adamlarda. Ya uzun ya B. Bir dakika B'ye geçeyim ben.
Uzun uzun.
Kısa maçı.
Bombayı kilitledi. Helal.
B'yi saldım.
Uzun dikkat.
Ay yanlış. Geçti geçti. Hepsi.
Abi hoplu hoplu adam vurulur ya.
Kısa biri.
Kısa. Kısa var.
Bomba plantada.
Traktör arkası olabilir.
Furkan yapma. Çöz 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 çöz.
Taş öldü.
Seni çöz.
Kısa kısa. Vurdum biraz.
Açık.
Ah be, kısa gelmiş adam.
Vitória do Zula.
Abi benim hatam ya. Takıldım bak B'ye düştüm.
Sen direkt öldüğün yeri söyleseydin.
Dedim ben. Geldi B diye.
Gelmedi.
Beyler şunu bitiremem hadi ya.
Geliyor bir tane.
Kısa. Ba bastı. Uzun var. Uzun geldi, uzun geldi. İkisini de vurman lazım ondan. Helal. Kısa çıkman lazım çabuk seri. Pit pit pit.
Adam çöp.
Helal.
Bir kısa geliyor, kısa geliyor, kısa başıydı. Ya mid ya kısa başı gelecek.
A site.
Kısa çitledi.
A site'a kısa.
Gösterme artık. Helal.
Helal.
Oy. Site'da.
Site'da bu.
Abi yapmayın artık.
Ah be.
Vitória do Zula.
Abi sıkıntı bende mi?
Bizde bir kasma yok.
Yok asmadı.
Beyler bak maç gidiyor, haberiniz olsun ha.
Abi bomba.
Yo yo abi. Ne senin pingin var.
Ping önemli iki yüz iki yüz on.
Evet abi ya.
Şu maçı al almamız lazım.
Abi mid.
Hadi,
Aldım uzun.
Koşuyor bir tane.
hadi biraz seri.
B yok.
Kısa bomba yedi.
Uzun da benden yedi. İki tane uzun.
Kısa mid mid mid.
Bir smoke.
Mid var. Ölme artık.
Traktör arkasına geçti abi.
Evet.
Yapmaydım onu, iyiydi.
Var.
Abi kısa da geldi.
Abi kısa geldi. A site geldi. Oho.
Güzel mi?
Girdi. Çok uzun bir salam tutun ya.
Bomba plantada.
Var. Adam geldi.
Ben bir uzuna bakabilir miyim?
Vitória do Zula.
Ben de A- ben A, tamam sen uzuna bak o zaman ben
Kısa da bende abi. Taarruz aldım.
tamam ben gene B'ye gideyim. B oynuyorlar. B girdi, B girdi, B girdi.
Haydi.
Tam başka zaman girmez.
Bak vardı.
Kırık.
Saat bomba yedi.
Kırık kırık kırık.
Kırık kırık. Mavi var.
Bomba plantada.
A gördü.
A beyler A. Rotasyona.
Haydi beyler haydi. kırk altı.
Mer altı.
Abi oyun
Beyler.
Vitória do Zula.
aşırı derecede donuyor ya.
sekiz ikiden maç veriyoruz, haberiniz var değil mi? Hadi biraz canım canım.
dört A gittiniz.
Beyler şu B'yi bir bırakmayın, şu mid'i bırakmayın ya.
Mid'deyim.
Mid.
Al tam adama sıkıyorum oyun donuyor ya.
Abi iki tane ok başladı. üç A site.
Abi hangi birine sıkacağım? üç A var.
Geçtiler mi? Geçmiş.
Burada da var bir tane.
Bomba plantada.
Ninja.
Lan.
Mükemmel.
Vitória do Zula.
Veriyoruz. Ben A gidiyorum.
Beyler şu midi B'yi sağlam tutun.
Mid'deyim.
Mid boş.
Uzun gitme, pusun uzun. Kısa yakın.
Kısa girdi bir. Kısa yaptım ama.
Kısa bomba geldi.
Mid girdi.
Bak uzun var.
Canaz canaz B oynuyor.
A geliyor.
iki B.
A, A, oyun A.
üç B.
Abi City.
Oyun A geldi, A geldi.
L var L.
Helal. Am B'de B'de.
Nerede?
B gel seri. Helal. Sen, sen de abi o.
Kaç sen kaç, kapıdan kır. Helal.
Helal be reis.
Helal.
Hadi uzatmıyoruz.
Vitória do Gládio.
Uzamasın.
Uzamasın aynen. Ben B aldım.
Ben de kısa aldım abi.
Bakan yok. Oyun B, oyun B.
Dön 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 seri dön.
Çıktılar.
Abi kafasını görüyorum sadece. Kaçta.
Abi bunlar şaka mı ya?
İçeri girmeyin, içeri girmeyin.
Vitória do Zula.
Ya abi işe gideceğim. U- uzamasın dedim Allah'tan ya.
Lan oğlum bunlar şaka mı ya?
B bir gördüm.
B bas. B basın. B yok. B bir. Ha B bir diyor.
Kısa iki.
Bir site.
Yakın yakın.
Ya.
Öldü biri.
Kısa. Helal abi.
Vitória do Zula.
Ulan ne güzel sekiz iki idi ya. Üf.
B iki bir yaralı.
Var ya abi dışarıda. Ne yapayım ya?
Mid.
Kısa geldi kısa. Abi nasıl kimse kısa bakmıyor?
Helal.
Evet.
Evet.
Vitória do Gládio.
Eyvallah.
Oğlum on asist ne ya?
<laughs>
Allah Allah. on asist ne demek ya? Mid iki bomba yedi.
Sayarım orada abi.
Uzun bomba yedi.
Abi sizde ne satıyor bu?
Abi
Ulan bot.
Uzun var.
Ulan bot.
kısa geliyor. Yakın. Gel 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 geri gel, smoke attı gel.
Duvar dibi. Kısa.
Elektrik direği B'de.
Altı ne?
altmış altını.
Hele.
Vitória do Zula.
Beyler son iki el kaldı. Bizim üç el. Haydi bakalım.
Başlıyor.
O zaman o kısa kısa gelecek.
Hay oyun B, oyun B.
Dön dön seri dön.
Bu kadar atmasalar.
Mid de girdi. B'ye girdi.
Abi kırık. Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Vitória do Zula.
B'ye gidiyorum.
Ulan maç bulam dedik. Ta bundan geldi karşımıza yani. Vallahi billahi.
Şey yaptık.
Şey yaptım. S'de yakın var.
Kısa yakın.
Abi uzun uzun uzun.
Rampa.
Adam kısa. Sana bir kısada. Gel.
Helal.
Altay.
Arka.
Siz hemen aşağı atlayın. Tabancalı aşağı. Tamam atlama atlama atlama.
Ay çok. Nice taraf.
Gel.
Helal.
Helal.
Vitória do Gládio.
Uzamasın beyler. İşe gideceğim. Daha yemek memek yiyeceğim anca olur. Ya alıyoruz ya. Ay. İstersen satam ya. Saat yetmedi.
Oyun B, oyun B.
B giriyor. Mid geliyor.
Ne de asist gitti ya.
Girdi. Arkanda. Yapma be.
Al boş ver Mehmet abi salın dedi.
B.
Site al. Site B.
Sat sat.
Bak koş ölürsün.
Vitória do Zula.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Derrota.
Yine bizimkiler geldi karşıya. Bu saatte fazla oyuncu herhalde yok. Saat şu an üç, üç civarında başladık, başladık zaten maça. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomuzu izlediğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.